Gençler haydi bakalım, kitabımı taramaya devam ediyorum. Elektronegatiflik ve metalik ametalik özelliklere de bir bakacağız ve konuyu sonlandıracağız. Elektronegatiflik ne demek gençler? Kimyasal bir bağ var, tamam mı? Bu bağdaki elektronları çekme gücüne elektronegatiflik diyorum. O zaman ben tek başına aslında atomları değerlendiremiyorum değil mi burada? Mesela şöyle düşünün. Mesela biz polarlık apolarlık bahsediyoruz ya, bir sonraki ünitemizde karşımıza gelecek. Mesela burada diyoruz işte kutuplaşma var mı yok mu? İşte elektronegatiflik oksijen 6A'da olduğu için kısmi negatif yüklenir. Hidrojen 1A'da olduğu için kısmi pozitif yüklenir. İşte diyoruz ya elektronegatifliği güçlü olan atom, yani bakın elektronegatifliği güçlü olan atom bağdaki elektronları daha çok çeker. Şu bizim için bir bağydı. Bu bağı oluşturmak için de iki tane elektron kullanıyorduk. O zaman diyorduk ki işte elektronegatifliği yüksek olan bağdaki elektronları kendine çeker. Bakın elektronegatiflik kimyasal bir bağda bağı oluşturan atomların, tamam mı, bağ elektronlarını kendine çekme gücü. Elektronegatiflik dediğim olay bu olacak gençler. Periyodik cetvelde soldan sağa doğru gittiğimde elektronegatifliğim ne oluyor? Artıyor. Ama yukarıdan aşağı doğru gittiğimde çap arttığından dolayı elektronegatiflik azalıyor. Cetvelde elektronegatifliği en yüksek olan element soldan sağa doğru gittiğimde kimi bekliyorum? 8A'yı bekliyorum değil mi? Ama 8A etliye sütlüye karışmadığı için o zaman elektronegatifliği en yüksek olan elementi 7A'da arayacağım. 7A'yı nasıl kodladım? Flor, klorun burnunu ısırdı attı. O zaman 7A'daki en yukarıdaki elementim kimdir gençler? Flordur, tamam mı? Zaten bakın elektronegatiflik göreceli bir kavram, tamam mı? O zaman cetvelde elektronegatifliği en yüksek olan element ki biz bunu 4 olarak kabul ettik, flor olacak. Bakın bir önceki videoda şunu söylemeyi unuttuğumu fark ediyorum. Elektron ilgisi olarak baktığımda o zaman gene soldan sağa doğru artıyor ya ametaller orada. O zaman 8A'da elektron ilgisi de ben aramıyorum değil mi? O zaman cetvelde elektron ilgisi en yüksek olan kimi bekliyorsunuz siz gençler? Flor gibi duruyor ama klordur. Yani cetvelde eğer sana elektron ilgisi diyorsa gençler klor olacak. Elektronegatiflik diyorsa flor olacak. Lütfen buna dikkat ediniz. Elektron ilgisi neydi? Alma isteğiydi. Elektronegatiflik neydi? Bağdaki elektronları kendine çekme isteği de ne olacaktı? Elektronegatiflik olacaktı. O zaman olayı toparlarsak bir periyotta soldan sağa doğru gittiğimde elektronegatifliğim artıyor. Yukarıdan aşağı doğru indiğimde de genellikle ne oluyor? Elektronegatiflik azalıyor. Bakın burada neyim var benim? Metalik ve ametalik özelliğim var gençler. Metalik ve ametalik özelliğe baktığımda bakın cetvelde zaten %80 metaller vardı. Metaller cetvelde nerede tarafta gençler? Sol tarafta. O zaman benim metalik özelliğim yani elektron verme isteğim soldan sağa doğru ne olacak gençler?
Azalacak. Çünkü metaller sol tarafta, sola doğru artacak. Ama ametalik aktiflik dersem ametalik aktiflik elektron alma isteği gençler. Benim ametallerim cetvelde nerede? Sağ tarafta. Zaten bakın şu şekilde söyleyebilirim. Mesela sodyum 11 değil mi? Hemen bunu sıraladığımda 2, 8, 1 oluyor. Bakın kararlı, yani oktete ulaşmak istiyorsun ya, hemen sen ne yaparsın? Şu bir elektronu verirsin. Metaller elektron verir. Ama mesela klor 17, 2, 8, 7. Bak sen manyaklaşmadım ya, 7 tane niye vereyim kararlı olmak için? Hemen ne yaparım? Bir tane alırım. Ametaller de elektron almak ister. Ametaller cetvelde sağ tarafta. O zaman soldan sağa doğru gittiğimde ametalik özellik artarken sol tarafta ne oluyor gençler? Metallerin köşkü, metalik aktiflik ne olacak? Metalik özellik artacak. Yani hemen bana bu şekilde vermiş zaten. Bir periyotta soldan sağa doğru gidersem metalik özellik azalıyor. Çünkü dediğim gibi metaller solda, sağda metaller. Yukarıdan aşağı doğru indiğimde de metalik özellik ne oluyor? Artıyor. Bunu bu şekilde bilseniz olacaktır. Asitlik bazlık için de şunu sadece söz olarak söyleyeyim. Metaller, metal oksitler baz karakterlidir. O zaman sola doğru gittiğimde bazlık artıyor. Tamam mı? Yukarıdan aşağı doğru indiğimde de metalik aktiflik arttığı için sen çok rahat elektron verdiğin için mesela bazlık da yukarıdan aşağı doğru artıyor. Ametal oksitler asidik olacak gençler. 11. sınıf konusunda daha da detaylı değineceğim. O zaman cetvelde ametallerim nerede? Sağ tarafta. Ametal oksit diğer sağ tarafta olacağı için asitlik ne olacak gençler? Sağa doğru artacak. Şimdi incelediğim zaman burada herhangi bir şey söyleyebilir miyim? Bakayım karşıma çıkan. Gençler şuna lütfen dikkat edelim dediğim bir şey var mı? Herhangi bir şey. Hemen bir bakıyorum. Yok, kayda değer o bu soru diye söyleyebileceğimiz herhangi bir şey yok. Hepsini yapabileceğiniz tarzda sorular. Mesela bakalım bir tane hatırlatmış olan izoelektronikle ilgili bir soru. Burada ne vermiş bana gençler? Bakın 2, 8, 5. Y'nin elektronu 15. Sağdan topladım geldim. Oldun mu sen 12? İzoelektronik diyorsan bunların elektron sayıları aynı. O zaman buraya 12 dedim. Topladım geldim. 14 dedim. Bak bir üstte 3. periyot 2A'da diyor. Hemen 2, 8, 2. Topladım 12. Gibi gibi, tamam mı? Burada mesela başka 18. sorumuza bir bakalım mı? Ne demiş? İyonlaşma enerjisi. Hemen diyorum ki bak 3. periyot 1A'da. 3. periyot nerede? 3A'da. Şimdi soldan sağa doğru iyonlaşma enerjisi arttığı için kim mesela büyük burada? Alüminyum bir kere sodyumdan büyük, tamam mı? Yukarıdan aşağı doğru indiğimde burada neyim var benim? 4. periyot 2A var değil mi gençler? O zaman şunu söyleyebilir miyim? Ben bunları sıraladığımda şimdi benim sodyumum burada. Tamam mı? Alüminyumum nerede? Alüminyumum burada. Aşağı doğru baktığımda kalsiyumum nerede? Burada. Şimdi bakın.
Gençler soldan sağa doğru gittiğimde neye dikkat edecektim? 1A, 2A, 3A. O zaman şunu diyeceğim. 3 aşağı 5 yukarı muhabbeti var ya. O zaman kalsiyumda kimden büyük olmasını istiyorum ben? Alüminyumdan büyük olmasını istiyorum. 3 aşağı 5 yukarıya lütfen dikkat ediniz. O zaman biz bu videoları yaparken nelere dikkat ediyoruz? Evet, bitmiş. Şimdi bakın ne yaptık biz? Öncelikle periyodik özellikler. Bir atom çapı dedik. Sonra iyonlaşma enerjisi dedik. Atom çapında önce periyota, sonra gruba bakıyoruz. İyonlaşma enerjisinde bu 18. soruda olduğu gibi 3 aşağı 5 yukarıya lütfen dikkat ediyoruz. Ortamda 2A ve 3A varsa 2A'nın iyonlaşması 3A'dan fazla. Ya da 5A 6A varsa 5A'nın iyonlaşması 6A'dan fazla. Burada çap ters orantı kalmış oluyor. O yüzden dikkat edin buna. Sonra elektron ilgisi dedik. Alma isteğim dedik. Cetvelde ametaller sağda sağa doğru artar. En yüksek cetvelde klordur. Aman dikkat dedik. Flor demeyin sakın. 8A etliye sütlüye karışmıyor ama iyonlaşma enerjisi orada arıyoruz. Çap arıyoruz. Onun dışında elektronegatiflik, kimyasal bir bağdaki elektronları kendine çekme isteği. O zaman cetvelde 7A'daki flor meşhurdur diyoruz. Daha sonra metalik ve ametalik özelliğe baktığımda benim ametallerim köşkü sağ tarafta. O zaman sağa doğru ametalik özellik artar diyorum. Metallerime baktığımda metallerimin köşkü sol tarafta. O zaman metalik özellik sola doğru artar diye bir ifade kullanıyoruz. Daha sonra gençler artık nereye geçeceğim? Kimyasal türe geçeceğim. Bakın buraya da kendi içerisinde 5 tane bölüm olarak ayırmış. Şimdi kimyasal tür ile başlayıp bu üniteyi de seri bir şekilde bitirmeyi planlıyorum. Tamam mı? O zaman yeni ünitemize şimdi geçmiyorum. Videomuzu burada dinlendiriyor, bırakıyoruz ve dinlenmeye gidiyoruz. Daha sonra ne yapacağız gençler? Üçüncü üniteyle yolumuza devam edeceğiz. Birazcık dinlenelim, suyumuzu içelim, nefesimizi alalım, geri geliyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Vazgeçmek yok. Ben 3. üniteyi sonradan bakacağım diyenler hemen 2. üniteyi bitirdik. Hızlı bir şekilde sorularını çözsünler. 3. üniteyi izleyip devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi davranıyorsunuz. Hoşça kalın. Kendinize cici bakın. <laughs> Görüşürüz.